Ece çok mu seviyorsun sen Paşa'yı kızım?
Seviyorum.
Oy canım benim. Paşa da seni çok seviyor. Nerede Paşa'nın patileri?
O da. Bana bak beni.
Evet. Peki Paşa'nın kulakları?
O da.
Senin de var mı patilerin Ece?
Yok. Yaba.
Canını yakmıyorsun değil mi Paşa'nın? Merhaba mı diyorsun Paşa'ya? Ama bak Paşa kuyruğunu sallıyor.
Yaba.
Sanırım biraz sinirlendi.
Sen yok.
Sinirlenmedi mi? <laughs> Merhaba mı diyorsun Paşa'ya?
Yaba. Yaba. Yaba.
Ece, Paşa biraz sanki rahatsız oldu.
Ya diyor diyor.
Kulakları nerede? Aa, Paşa'nın bıyıkları nerede peki?
O da.
Evet.
Hmm.
Ay çok tatlı. Göbüşü de kocaman değil mi Paşa'nın?
Depedik.
Yavaş. Ha. Cici Paşa. Sevsene bir Paşa'yı.
Seviyor.
<laughs> Peki Ece çok güzel uyuyor. Ama Paşa çok güzel uyuyor. Sen uyumayacak mısın kızım?
Paşa. Dur dur. Bak anne.
Paşa'nın yanına yatalım mı biz de? Heh?
Ay. Paşa. Paşa.
Çok tatlısınız. Ece, Paşa senin kardeşin mi? Neyin senin Paşa?
Ece.
Arka, arkadaşın mı Paşa senin? Ay. Ay. <laughs> Rahatsız oldu bak, ittiriyor Paşa seni.
Paşa. Ay. Biraz. Dit. Orada biraz.
Ece, Paşa hiç sevmedi bunu. <laughs>
Bakın. Paşam. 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 Ay, paşa beni yatakta.
Fıstık mı yapıyorsun Paşa'ya? Fıstık.
Hmm. Uyan Paşa. Uyan. Yaba.
Ececiğim, sadece tutuyorsun değil mi? Çekmek yok. Oy. En sevdiğin oyuncaklarını mı veriyorsun sen Paşa'ya? Oyuncak mı paylaşıyorsun kızım? Aferin sana.
Paşa. Paşa. Hayır.
Where are you?
Paşa. Paşa. Paşa.
Where are you?
Paşa. Paşa.